Merhabalar arkadaşlar. Bugün yazılı orkinosu tempura sosla tanıştıracağız. Bir Japon efsanesi. Çıtır çıtır olacak. Çok basit yapımı. Çok hızlı yapacağız. Bu arada malzemelerin hepsi soğuk. Kap dahil buzdolabından çıktı. Un, nişasta, yumurta hepsi buzdolabından çıktı. Soda da buz gibi. Şu şekilde hemen başlayalım. Hızlı bir tarif olsun. Şimdi daha önceden tuttuğum bir yazılı orkinos vardı. Onun yarısını aldım. Daha sonra temizleme videosu falan paylaşırım. Ben bunu kılçıksız fileto haline getirdim ve bildiğiniz finger haline getirdim. Balıklarımız burada. Çok hafif karabiber atacağım. Bence yakışacak. Hemen tempura sosa geçiyorum. Unumuz var. Yarım çay bardağı. Malzemeleri, oranları balığın kilosuna göre ayarlayabilirsiniz. Tuzumuzu atalım hemen. Çok hızlı olacak. Bir miktar tuz. Bu arada balığı tamamen kuruladım arkadaşlar. Kupkuru olması lazım. Bir miktar karıştıracağım. Yumurtamız var. Bu da soğuk. Bu da buzdolabından çıktı. Kap dahil hepsi soğuk arkadaşlar. Soğuk olmasının nedeni kızgın yağ attığımızda hiç yağ çekmeden çıtır çıtır bir kıvam yakalayacağız. Şimdi yavaş yavaş sodayı dökeceğiz ve karıştıracağız. Hızlı bir tarif olacak. Bu tarifte, bu arada bu gitti. Devam. Güzel bir kıvam yakalayacağız. Bu tarifte balığımızı bu karışıma bulayıp çok kızgın yağ atacağız. Kalamarı bu şekilde yapabilirsiniz. Patlıcanı bu şekilde yapabilirsiniz. Kabağı bu şekilde yapabilirsiniz. Yani sebzelerle de giden bir sos. Güzelce karıştırıyoruz. Hemen kıvamına bakalım. Ekstra bir püf noktası söyleyeceğim size. Devam.
Çok fazla da karıştırmıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla bir karıştırmıyorsunuz. Nedenini söylüyorum. Daha çıtır çıtır bu topaklar daha çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Bu kıvam gayet iyi. Birazdan kızartma videosuna geçeceğim. Tarife devam arkadaşlar. Şimdi yağımız burada kızıyor. Burada derin bir kaba havlu kağıt koyup en azından fazla yağını almasını sağlayacağız. Zaten fazla yağ çekmeyecek, göreceksiniz. Çünkü malzemelerin hepsi soğuk, kızgın yağ girecek. Ufak bir buharlaşma olacak ve pişme sağlanacak. Çıtır çıtır güzel bir lezzet olacak. Bakalım. Şimdi hazırladığımız tempura sosa yazılı orkinosları, ki o yavan olan, sadece kızartıldığında ya bu nasıl balık dediğimiz yazılı orkinos, bakalım ne hale gelecek. Başlıyoruz. Bakın, sosa buluyorum ve kızgın yağın içine atıyorum. Puf puf olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu rengi yakaladığımız zaman yaklaşık 4-5 dakika kadar sürüyor. Fazla yağını alması için, ki çok fazla yağ çekmedi, birazdan göstereceğim. Süzüp derin bir kaptaki havlu kağıdın üzerine alıyoruz. Birazdan sunumu yapacağım. Mükemmel oldu, mükemmel. Emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yazılı orkinos hazır. Tempura sos çok yakıştı. Kesinlikle deneyin. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada istediğiniz sos kullanabilirsiniz. Balık sosları da vereceğim tarif olarak daha sonra ama şu an barbekü sos var. Sarımsaklı mayonez var, evde ne bulduysam. Bakın. Bakın, olay budur. Mis gibi pişmiş. Tadına bakıyorum. Dumanı üstünde mükemmel olmuş. Mükemmel. Acı sosla da çok güzel olur. Bence deneyin. Daha önce deneyen olmadı eminim. Bakın bir tane daha açacağım size. Çıtır çıtır. İçi tamamen pişmiş. Çok kısa sürede. Mükemmel bir tarif arkadaşlar. Mükemmel. Deneyen herkese afiyet olsun.